Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. An İbn Mes'ud radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İbn Mesud radıyallahu anh, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmektedir. İstahyu minallahi hakkal haya. Allah'tan hakkıyla haya ediniz buyurmaktadır. Bunun üzerine huzurda bulunan sahabe-i kiram, Ya Resulallah, inna lenestahi velhamdülillah. Hamdolsun biz Allah'tan haya ederiz derler. Allah'ı Allah'ı büyütür, tesbih eder, zikreder, ona kulluk ederiz derler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem leyse zâk. Ben bunu kastetmedim. Benim kastettiğim ayrı bir anlamdır buyurmaktadır. Ve bunun üzerine sözlerini şöyle sürdürür. وَلَكِنَّ وَلَكِنَّ الْحَيَاءَ مِنَ اللّٰهِ حَقَّ الْحَيَاء وَلَكِنَّ الْاِسْتِحْيَاءَ مِنَ اللّٰهِ حَقَّ الْحَيَاء. Allah'tan hakkıyla haya etmek şudur. En tahfazar ra'se ve ma va'a. Başı ve başla birlikte olan, kafayı ve onunla irtibatlı olan organları, onları muhafaza etmendir. Baş, başla birlikte olan zihin dünyamız, gözümüz, kulağımız ve dilimiz bunun altına girmektedir. İkincisi, وَتَحْفَظَ الْبَطْنَ وَمَا حَوَى. Karın bölgesini, mideyi ve mide ile birlikte olan organları korumandır. Bunlar, bunlar mide, kalp, el ve ayaklardır. Haram lokmayı indirmemektir. Yetim malını yememektir. Faizi yememektir. Kalbi Allah'tan uzaklaştıracak olan eylemlerden uzak durmaktır. El ve ayakla haram olan bir eylemi yapmamaktır. Üçüncüsü, وَتَتَذَكَّرَ الْمَوْتَ وَالْبِلَى. Ölümü ve ölümden sonraki çürümeyi hatırlamandır. Men arâdel ahire, kim ahireti istiyorsa, men arâdel ahire terake zinetel zineted dünya. Dünyanın şatafatını, dünyanın zinetini terk eder buyurmaktadır. Ve devam ediyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Femen feale zâlike, kim bunu yaparsa, yani üç maddeyi, başı ve başla birlikte olanı, mideyi ve mide ile irtibatlı olanı, bunları korur, ölüm ve sonrasını da düşünürse, femen ara femen feale zâlike, kim bunu yaparsa, Fakat istahya minallahi hakkal haya. İşte bu Allah'tan hakkıyla haya etmektir. Bunu yapan hakkıyla Allah'tan haya etmiş olur buyurmaktadır. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.